Arkadaşlar hala video like atmazsanız like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve e, bildirimleri açmazsanız bu kanal ile ilgili bütün bildirimleri bana göndere basıp kaydederseniz inşallah böyle bir arabanız olur veya da istediğiniz şey önünüze düşer. Hadi bakalım video geçelim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup bildirimleri açanların arasından beş kişi seçip her gün e, video yüklediğimde ekrana koyuyorum. Bugün de vid- ikinci video on altı sıfır sıfırda gelecek. Hadi bakalım video geçeyim. Sizlere video alıyoruz hem de bizim şeklimizde. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte görünmeyen e, redstone oldum adı başlığında video çekeceğiz gençler. Yani bugün ben gördüğünüz gibi kızıltaş skin'i yaptım ve kızıltaş e, şu an her şey. Bu arada yanımda Tuncay var. Gördüğünüz gibi ismi gözükmüyor. Benim de ismim gözükmüyor değil mi e, Tuncay?
Evet tabii.
E, Tuncay'ın kanalında YouTube'da bulabilirsiniz. YouTube bıraktığımı tam bilmiyorum ama neyse kanka, şura senin itemların, şura senin itemların.
Neresi benim itemlerim?
Oralar senin itemların, buralar benim itemlarım. Ee, arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. Hop, şöyle game mode'dan çıkacağım. Şu kızıl taşları falan da alayım. Sen alamayacaksın pampa bunları. Çünkü ben kızıl taşım. Ee, arkadaşlar onun skin'i Hamachi okurduğundan dolayı gözükmüyor. Ve burada buraya çıkan kişi de bunu alacak arkadaşlar. Sniper, yani bildiğiniz sniper koyduk oraya da.
Nereye aga?
Ee, kanka şuraya parkuru bitirme yerine. Ee, Game Mode sıfıra geçiyoruz arkadaşlar. Ben saklanacağım şimdi. O da bir dakika sayacak. Ee, ve burayı kazacak arkadaşlar.
Bir dakika değil lan, on saniye yirmi saniye falan, abartma.
<laughs> Oha be, sen abartma. Ee, abi yani şurayı hemen şöyle bekle.
Hadi git saklan. Seni öldürürsem ben peki?
Kazanıyorsun. Geç. Geç.
Kapatma orayı, kapatma, nasıl açacağım?
Kanka kazmam var. Şöyle bir dakika gençler, hemen bir şöyle yapayım. Bakın kendimi küçülteceğim. Hani ben kendimi küçültüyorum bu arada, söyleyeyim.
Fark etmez. İstediğin ol. Gençler bu arada ben YouTube'u neden bıraktım onu da söyleyeyim. Ya bir dakika bir video derdi var gençler. Ben LoL'a başladım zaten.
Şöyle.
Berkay'la birlikte LoL oynuyoruz.
Yapamadım lan şurayı. Hop, tamam hadi başla. Oh şöyle durayım gençler, zaten görmüyor beni.
Ulan ya her detaya bakacağız mı şimdi?
<laughs>
Gençler map'i ben <laughs> ayarladığım için sıkıntı yok, hemen bulurum.
Abi görmüyor ciddi ciddi. Kanka karşındayım.
Yemin et görmüyor musun?
Karşındayım şu an. <laughs> <laughs>
Ulan Berkay neredesin lan? Vallahi geri görsem her tarafı bulalım şöyle.
Önümden geç. Önümden geçiyor. Kanka çok karşı. Şu an karşındayım. Sana bu, gidip rekt atasım var da atamam. Demir kılıcım var. Bir de demir set. Abi şu an tam karşımdasın. <laughs>
Ulan ya.
Görmedi. Ay. Git lan git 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 git.
Nasıl skor görmüyorum lan? Arkanda kaktüs var Kamil. Kaktüsü bıraksana.
Ay, kanka dur, oradaki itemleri alayım bekle.
Yok, yoksa göremezdim ha.
Ne?
Kime kim T P at. Arkanda kaktüs vardı. Onun sayesinde gördüm. Al, attım bir tane.
Kaktüs mü?
Aynen arkanda bir şey vardı. Yoksa anlamazdım.
Oğlum lan.
Elit.
Ne şeydi. Neyse gençler, orada sabah olduğundan çok bağıramıyoruz.
Elit.
Değil mi pampa?
Gençler biz videoları ya akşam çekiyoruz ya sabah çekiyoruz.
Sabahın köründe yani.
Öğlene doğru oynuyoruz.
Kanka git şimdi, git şimdi, ben tekrar sar.
Kanka sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Arkanda bir şey çıkıyor bak.
Nasıl?
Ya bak şimdi birinci eline hiçbir şey alma, tamam mı? Elin boş bak.
Şu an.
Şu an yok.
Tamam hadi.
Bak poposuna bakın, poposuna, poposuna bak, poposuna.
Şimdi gençler şöyle yapacağım. Kanka git sen. Bakma bana.
Senin tipine baksam ne olur, bakmasam ne olur?
Ayıp ya. Gençler şimdi beni hiç göremeyecek.
İşte
İyi izleyin görün. Kanka şimdi ne yap biliyor musun? Dur bekle, ben şuradan hemen e, otuz saniye say kanka.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Saklandın mı?
Evet kanki saklandım.
Yolla, yolla kaderim yolla.
Ben yollayacağım, rahat ol.
Acıları bana yolla. Yürü, neredesin? Ulan nereden ateş etti lan?
<laughs>
Yolla, yolla bir yolla. Nerede lan bu? Patlat beni bücürük. Buralarda bir yerde herhalde.
Abi ciddi misin?
Aha bücürük.
<laughs>
Elinde silah var. Kaç bücürük kaç, göt kurtar. Ağaçta bak ya.
Kaç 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 kaç.
Nereye gittin oğlum?
Görmedi.
Cürük neredesin? Aha gördüm biliyorum.
Ana ana. Dur, game rule çek kanka, game rule çek.
Neden?
Hop şöyle.
Gerçekten kaybettim. Aha.
Kaç lan, kaç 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 abi. Ay, kaç kaç kaç. Ay, hayır git.
Oğlum eline blok alıyor ya, ondan görüyorum, yoksa vallahi görünmez.
<laughs>
Yamuk ya, Allah kol vermiş gerisini koy vermiş.
Oğlum ya. Gençler burada like atmayı unutmayın ya. Like ve yorum bırakabilirsiniz. Cidden video beni çok çok mutlu eder.
Neredesin lan küçük?
Anam öldüm. Game rule çek demedim mi kanka ben sana?
Sen çek ya, ben bilmiyorum komutu.
Bir dakika. Game rule. Bu arada gençler Tuncay yeni başladığından bilmiyor değil mi?
Yeni başladığımdan değil, uzun zamandır oynuyorum da gençler hiç işim olmaz yani, biliyorum. Faction oynuyorum. Bizim eskiden Mert abiler vardı, şimdi onlar
Kesinlikle. Evet evet. Öyledir öyledir. Evet arkadaşlar.
Berkay sen de Faction'ı bilmiyor.
Ama Faction'ı biliyor muyum dedim.
Tamam o zaman. Kafan niye büyüdü senin?
Öyle şey olduk. Kanka kazmana at, kazmana.
Belli oluyor. Kafan büyüdü kafan.
Ben kafamı bir bilerek büyüttüm.
Belli oluyor.
Böyle daha az belli olur. Tamam hadi git.
Eline bir şey alma abi, silah milah hayırdır ama.
Kanki tamam hadi git. Aa, böyle hiç göremeyeceğini düşünerek yapıyorum. Ve kanka bekle. Şöyle. Kanka bir dakika. Gel dediğimde gel, tamam mı? Ben saklandığımda gel diyeceğim.
Belki kendini bloğun içine kapatacaksın, nereden bileyim?
Yok kanka ya, şu an çok güzel bir şey yaptım. Tamam başla. Kanka time set'i çekeyim ben bir tek. Time set bir. Aa, çok güzel ya. Vallahi çok güzel yere saklandım ve çok güzel oldu. <laughs> Gençler görüyorsunuz beni. Abi buraya kadar izleyenler de kızıl taş yazmayı unutmasın. Ciddi misin sen?
Ne oldu oğlum?
Sen ciddisin.
Ne oldu ki?
Sen ciddisin.
Aha at ağzı burada.
Önümden geçtim biraz önce, biliyor musun? Hadi tekrar başla.
Abi sen hemen ölüyorsun ki, adam gibi saklan. Kafanı adam gibi dur ya.
Tamam tamam ben ölmem şimdi.
Tipe bak abi.
Ya oğlum niye buluyorsun beni ya?
Tipe bak, götünü büyütmüş kadar.
<laughs>
Abi tipe bak ya.
Anam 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 kaç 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 kaçtım kaçtım.
Gel buraya gel gel. Gel barışalım gel. Gel kardeşim.
Gel tamam.
Gelsene oğlum, niye kaçıyorsun ki? Allah kol vermiş, gerisini koy vermiş.
Aha kaç. <laughs> Kaç.
Altı ay öldüreceğim lan seni.
Oğlum öldüremezsin beni.
Kaç canım var? Aha dört canım gitti lan. Aa vur beni, vur vur götümden beni abi. Vur vur.
Hayır be, kaç sen?
Yarım kalp var ama.
Kanka git e, base'ine git tekrar sen. Ben şimdi kanka.
Bak adam gibi saklanacağım ya. Silah
Kanka tamam ya, ben oğlum rahat ol, şimdi beni bulamayacaksın zaten. Lütfen.
benim güzel sak.
Lütfen yerini söyle falan diyeceksin, hadi git. Arkadaş.
Gençler öyle diyor, iki dakikaya bulacağım ha.
Tamam hadi görürüz hadi. Başla. Abi çok güzel yere saklandım bu sefer.
Berkay ben genç diyorum da bayan takipçilerim var tabii. Dibimdesin abi, şu an var ya tam dibimdesin.
Doğru. Görmedi abi. Abi ciddisin sen.
Yemin ederim neredesin lan?
Silah sıkıyorum iki saattir.
Görsem vuracağım, göremiyorum ki.
<laughs>
Neredesin amına koyayım ya?
Küfür etme kanka. Gençler burada küfür ettiği için özür dileriz.
Delirdim ama ateş edip duruyorsun lan.
Şöyle abi. Hemen. Lan oğlum. Lan. Ya abi görmedin değil mi ilk başta?
Görmedim. Adam gibi.
Aa, hadi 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 ya neyse. Kanka şimdi ee, istersen
Bak amına lan, dev oldu lan.
ben normalde devdim oğlum. Aa sen de göz gözükmüyor mu kanki? Neyse gençler, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Değil mi?
Götünü şaplatayım mı aga?
Yok ben oturuyorum.
Kafa sallayayım epey şurada.
Gel bir e, V S atalım, videomuzun sonuna gelelim.
Game moda geliyor bak çakal.
Kanka V S açmak için e, şeyleri alıyorum, itemları. Bakın gençler buradan hemen şöyle bir itemları alalım. Kanka al sen de şunları.
Var bende.
Bunlar var mı?
Game of mı? Aa yok, elmas set yok.
Hı, al bunları. Tamam. Gençler şimdi şunları hemen atalım. Yayımızı alalım.
Ya yok, yay var mı? Yay var.
Kanka al, sana attım zaten şurada.
Kılıcı ver, kılıcı.
Şurada. Kanka bir dakika hemen şöyle gençler. Bakın şimdi ben bunu tek atacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hani ve verdim oğlum.
Kılıcı ver. Yok bende.
Hemen bir dakika vereyim.
Ya o şey bastı, enç bastı, ben de bastım, saymam ha.
Kanka en şeye bastım ya. Al lan al al. Game mode. Yani ne güzel trolleyecektim ama gençler neyse olmadı. Başla. Hadi. Hadi bakalım. Hadi haydi haydi. Gençler burada kafam yetişiyor yani ya. Hop. Çık lan oradan. Geliyorum bak. Şu birader o arıyor mu arıyor mu açmıyorsun. Bak kardeşim.
Ben düz yolda yürümeyi bilmiyorum, nasıl geldim?
Bak kardeşim. Bak kardeşim. Bu arada gençler cumartesi günü iyi tatiller hepinize. Geldim. Gel lan buraya. Hadi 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 hadi. Aldım.
Kaç canın var?
Bir kalp. Aga bir.
Senin oyundaki adın ne?
Ayberkay yapar.
D P Berkay Aypar yazıyorum, çıkmıyor.
Kanka şimdi iyi yaz çıkar. Vurma vurma vurma. E, şöyle gençler böyle bir şey yapacağım. E, bakalım e, alacak mı yani? üç olan kazanacak zaten. Kanka öldür şimdi beni ya da ben kill çekeyim abi. Hadi gel go.
Oğlum sana vurulmaz ki.
<laughs> Evet gençler ben alacağım yani. Hop şöyle gel gel şöyle bir. Hop düş bakalım oradan. Aşağı. Hadi bakalım.
Tutturma lan, yeter lan.
Cici. Evet gençler bir videomuzun daha sonuna geldik. Tuncay neden YouTube'u bıraktığını açıklasın. Hemen videomuzun sonuna gelelim.
Ben mi aga? YouTube'u neden bıraktın, çok sıkıcı bir yol Berkay. Berkay çek Çekelim diye çağırdık bunlarla.
Gençler içerik ee, yani bulunuyor, bulunuyor, bulunuyor. E, ben bulamıyorum.
Video izlenmiyor, ben sinir oluyorum.
Ne?
Ben video izlenmeyince sinir oluyorum.
Abi video izleniyor senin. iki bin falan izleniyor. Abonene göre güzel, üç yüz aboneye göre, değil mi?
Doğru.
Ee, neyse gençler, o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, videoyu beğenip paylaşırsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Jitter click yapacağım abi. Jitter click. Drrrr. Evet arkadaşlar, şu an jitter yapıyorum. Bakın.
Geberdi, ben kazandım.
<laughs> Evet neyse, görüşürüz ve bay bay.